Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? beş yüze katla, mücevher kulesi, mega altın, bowling, çifte şans falan filan falan filan dedik. Ali topla bakayım oğlum. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kanalımızda iki bin beş yüz üç bin aboneye ulaştığımızda hemen YouTube'da canlı yayın yapıyoruz ve abonelerin adına kart kazacağız. Çıkan ikramiyeyi de direkt canlı yayında karşı tarafa E F T yapacağız, bilginiz olsun. O yüzden sadece yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Abone olmak zaten ücretsiz biliyorsunuz. Evet, ilk kartımız mahalle esnaflarımızdan <laughs> Yunus'un adına olsun. Yunus, mahalle esnafı olarak senin adına kazıyorum oğlum.
Şuradan yapalım yapayım ben. Ha, sen yap, sen senin. <laughs> Dur ben yap.
Evet, yirmi altı on üçü göremedik.
Yapayım ben.
on altı yok, buyurun.
yüz lira vardı galiba şurada, dur bakayım.
otuz altı yok. sıfır üçü göremedik.
Şurada yüz lira var.
otuz yedi sıfır iki yok. otuz iki yok. on yok.
Dur para çıkar ya.
sıfır altı yok. otuz üç yok. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimiz de dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar.
Burada iki tane otuz altı çıkıyor.
Evet, inşallah para destesi çıkar. Yunus bu çıkmadı, iki yüz borçlusun oğlum.
Parayı önce mi veriyor sonra mı veriyor?
Kazı anne alırız.
Tamam.
Evet, bu kartımızda Yavuz Memiş adına arkadaşlar.
Ben hangisini alayım? Şunu alayım.
Evet, Yavuz Memiş.
Ben şanssız.
Bakalım şanslı mı? Şu mu olsun? Hadi kopar onu.
Olsun. Fark etmez.
Hadi bol şanslar.
Sağ ol bakalım.
yirmi dört sıfır beş otuz altı sıfır beş yirmi beş on dört otuz yedi yirmi üç yok. sıfır üç yok. sıfır altı yok. yirmi yok. on altı yok.
Üç tane aynı olacakmış abi.
yirmi dokuz yok.
Üç tane aynı olacakmış burada rakamlardan.
on beş yok.
Olursa çıkıyormuş.
otuz bir on iki yok. otuz beş yok. yirmi sekiz yok. on sekiz yok.
Burada yok değil mi? Yok. beş yüz. beş yüz.
otuz iki yok.
beş yüz. Aa,
yirmi yedi yok. yirmi sekiz yok.
İki tane gelmişsiniz.
Ya bu da olmadı.
Ben de diyorum nerede bu?
Bu beş yüz.
Evet, Yavuz Memiş adına bu kart maalesef bu da olmadı.
Bu beş yüz. Bu beş yüz.
İnşallah bir dahakine Yavuz.
Hepsi beş yüz.
Evet, bu kartımızda Mustafa Karanfil.
Tamam.
Mustafa'nın adına
Burada da yok.
yirmi yedi kırk dokuz on bir sıfır dokuz sıfır beş ve sıfır yedi.
Burada da yok.
sıfır sekiz yok. Yine tüm borçları çekmişiz çok şükür arkadaşlar.
Hiçbir şey yok. Yok yok.
kırk sekiz yok. on üç yok. Bir yonca gördük.
Buna bak bakalım da.
Anne onda bir şey yok.
Yok, al sen paranı o zaman.
Ali bekle abi. Buyurun. Bereket versin.
Tamam.
Bu arada bunu Instagram'da paylaştım ama sizlerle de paylaşalım arkadaşlar. Mücevher Kulesi'nden dün yirmi bin lira çıktı. otuz sekiz numaraya. Keşke hep böyle çok çok ikramiyeler çıksa. Ama maalesef bunlara da denk gelmek gerçekten çok zor. Bunu da bilginiz olsun diye paylaşmış oldum. Evet, devam ediyoruz. kırk yedi yok. sıfır üç yok. on sekiz yok. on dokuz yok. on bir var. İyi. Bir iki yüz lira verdi. kırk dördü eledik. otuz altı, yirmi altı, kırk yok. kırk altı yok. on yedi yok. sıfır altı yok. on beş yok. otuz üç yok. on altı yok. Evet, bunda bir iki yüz liramız var. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Zuhal Kuzu adına. Zuhal Hanım bir tane de benim adıma kazıyım demiş. Kazıyalım bakalım. kırk sekizi eledik. on dört yok. otuz dokuz yok. sıfır dört sıfır ikiyi bulamadık. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isim yazabilirsiniz. Sizlerin de şansını deneriz, bilginiz olsun. Dediğim gibi bu kanalda iki bin beş yüz üç bin aralığında aboneye ulaştığımızda canlı yayın yapacağız ve çıkan ikramiyeyi size göndereceğiz. Abonelerin adına kart kazıyıp. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tüm abonelerin isimlerini not alıyorum, bilginiz olsun. otuz beş yok. kırk yok. on üç yok. on dokuz yok. Maalesef olmadı. Evet, geçiyoruz bowling'e. Bu da Çorlu'dan Turgay'ın adına. Bakalım Çorlu'dan Turgay'ın şansı var mı? yirmi iki, sıfır dokuz, otuz dokuz ve kırk bir. sekizi bulamadık. on altı yok. sıfır dört yok. kırk üçü göremedik. on numarayı bulamadık. yirmi yedi yok. sıfır üç yok. otuz bir yok. on sekiz eledik. sıfır iki yok. Evet, yirmi dokuz, on dokuz, kırk dört yok. on bir yok. otuz altı yok. otuz yedi yok. otuz beş yok. kırk yedi yok.
Evet, bu kartımız tertemiz. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Nike T. Evet, Nike T'nin adına. Evet, otuz, otuz üç, kırk sekiz ve sıfır altı. otuz bir yok. kırk beş yok. sıfır üç yok. kırk altı mı? Adamım ne yapıyorsun? otuz dokuz on yok. kırk dört yok. sıfır iki yok. yirmi beş maalesef. Evet, kırk bir otuz altı yok. otuz yedi yok. on sekiz yok. yirmi altı yok. yirmi bir bulamadık. Vallahi tertemiz gidiyor yine. Evet, bu da temiz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz yerine. Bu da Cihan Yıldırım adına. Bakalım Cihan Yıldırım'ın şansı var mı? yirmi sekiz, kırk, sıfır üç ve yirmi üç.
Hadi yirmi üç.
on numara yok. kırk beş yok. otuz beş yok. Abi hoş geldin. kırk dokuz yok. Bu boş mu?
Boş boş.
iki mi üç mü senin?
İki iki.
Bu kimin?
Benim değil abi, benim iki tane.
Bu demin gel.
Deminkinin mi?
Ha. Demin teyze var ya onun.
kırk dört, on beş, sıfır dokuz yok. otuz iki yok.
Ha, sıfır üç var.
İyi, bir sıfır üç bulduk bari. on iki yok. otuz bir yok.
Herhalde burada da vardır bir tane herhalde.
Bu kimin adınaydı? Okuduk mu bunu? Cihan Yıldırım mı demiştik?
Bir şey demiştim ama.
Evet, geçiyoruz diğerine. Evet, bu kartımızda Mustafa Yıldırım adına.
Ha.
Bir mi?
Şunu da iki yüz iki, e, dört tane yüzlük ver.
Maalesef yapamam. İki tane var.
Daha iki tane ver.
Ama bende hiç kalmaz oğlum. Buralardaysan gelir şimdi yüzük. Gelirse veririm. otuz yedi yok. kırk sekiz yok. kırk altı yok. kırk dört yok. sıfır sekiz yok.
Evet, yirmi iki otuz ikiyi bulamadık. Bu kartımıza Sait adına arkadaşlar. Şey o, Mustafa Yıldırım demiştik, özür. Bu Mustafa Yıldırım adınaydı. Evet, kırk yedi var. iki yüz lira verdi. otuz üç yok. otuz dört yok. yirmi beş yok. yirmi altı yok. on iki yok. otuz sekiz otuz yok. on beş yok. otuz dokuz yok. Evet, bu da kendini kurtarmış oldu. Evet, bu da Sait'in adına. yirmi sekiz, on üç, yirmi iki ve yirmi beş.
Hadi on beş.
yirmiyi göremedik.
on beş lira yirmi beş de dedim ya.
otuz yedi yok. sıfır dört yok. on bir yok. on beş yok.
Abi iki tane elliliğin varsa yüz lira basabilir misin?
yirmi dört yok. Maalesef yok abicim.
Tamam abi, kolay gelsin.
Sağ ol. kırk beş yok. on iki yok. kırk iki yok. otuz üç, otuz beş yok. kırk yedi yok. sıfır üç yok.
Ah.
Bir tane gördük, o da iki yüz verdi. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu kartımızda Nihat Teber adına.
Aradı bana.
En azından bunlar dolu çıksa yine az zarar olur ama.
Hadi yirmi dokuz.
yirmi üçü bulamadık. kırk üç yok. sıfır dört yok. kırk dokuz yok. otuz dokuz yok. sıfır altıyı bulamadık. sıfır dokuz yok. otuz bir yok. Evet, sekiz on üç yok. otuz dört yok. kırk beş yok. yirmi altı yok. yirmi sekiz yok. sıfır üç yok. kırkı bulamadık. kırk bir yok. yirmi beş otuz iki yok. Kopar Ali, kopar onu ha. Tamam.
Şey değil.
otuz maalesef. otuz yedi yok. on sekiz yok. kırk dördü eledik. sıfır yedi yok. Evet, tertemiz. Geçiyoruz diğerine. Bu kartımızda Cengiz Karacan adına olsun. Evet, otuz üç, kırk dokuz, otuz altı, yirmi dokuz ve otuz dört. Devam ediyoruz. kırk numara yok. yirmi dört yok. kırk beş, sekizi bulamadık. on üç eledik. yirmi üç, otuz dokuz yok. otuz yok.
otuz sekiz on sekiz yok. otuz bir yok. kırk sekiz eledik. sıfır üç yok. Ha gayret. on altı yok. on dört yok. on yedi yok. sıfır dört yok. on beş maalesef. on iki yok. Hep bir rakam gidiyor. yirmi sekiz yok. Evet, bu da boş oldu maalesef. Hemen geçiyoruz diğerine.
Bir tane şundan alıyor.
Bu kartımızda Atalay'ın şansına olsun. Bakalım Atalay'ın şansı var mı? <coughs> yirmi yedi yok. otuz bir yok. Hep boş geldi bak bunlar. kırk yok. kırk bir yok. on üç yok. kırk iki yok. yirmi altı yok. kırk beş eledik. otuz iki yok. Devam ediyoruz. on iki, kırk yedi, yirmi beş eledik. Hiç amorti bulamadık daha bunlardan bak. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara da isim yazmayı unutmayın. Tertemiz. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Bu kartımızdan Nurşen Yumruk adına olsun. Bol şans abi. Evet, kırk bir, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz iki ve on sekiz. kırk iki yok. on yedi yok. yirmi sekiz yok. kırk dört yok. on beş eledik. otuz yok. Devam ediyoruz. on bir yok. sıfır üç yok. otuz bir yok. kırk üçü bulamadık. sıfır dokuz yok. Evet, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu kanalda iki bin beş yüz üç bin aboneye ulaşalım. Hemen güzel bir canlı yayın yapalım. Abonelerin adına kart kazacağız. Çıkan ikramiyeyi de direkt o kişiye göndereceğiz. Bilginiz olsun. yirmi altı yok. on üç yok. Bize şans yok. İnşallah size şans olur öyle yaptığımızda. Bak kaç tane kart çektik, hepsi boş. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Bu kart da Avni ve Yusuf Yazıcı adına olsun. Bunlar var dolu çıksın ha. Bu video küllüm zarar. Evet, otuz dört, otuz beş, otuz dokuz, kırk, kırk iki, otuz yedi.
Şu, şunu mu araba bak.
Hadi bakalım.
otuz yok. on dört yok. otuz altı yok. yirmi yedi yok. on iki es geçtik. yirmi beş yok. kırk sekiz yok. on üç yok. kırk yedi yok. Devam ediyoruz. otuz iki yok. Hep olmayanlar çıkıyor aşağıda bak. otuz üç yok. Görüyor musun? kırk dört yok. yirmi dokuz eledik. Evet, dokuz yirmi üç yok. on yedi yok. on beş yok. sıfır yedi yok. kırk dokuz on sekiz. kırk üç yok. yirmi iki yok. yirmi dört yok. otuz biri bulamadık. yirmi altı yok. kırk bir on bir yok. yirmi bir yok. Evet, Avni ve Yusuf Yazıcı adına boş çıktı maalesef. Evet, bu da benim şansım olsun arkadaşlar. Bakayım bugün kumar hayatı iyi mi? Hep diyoruz ya aşk hayatı yok, sosyal hayatı yok. Ben böyle diyorum, geçen biri yazmış abi hayatı yaşıyorsun diye. Ne yapalım, bunlar hep latife. Hayat yaşayın arkadaşlar, sizler de yaşayın ya. Bu hayata bir daha gelmiyoruz. O yüzden hayatınızı dolu dolu yaşayın gerçekten.
Heh, on dokuz çıkacak dedim bak.
Bak benim şansım varmış. bin lira verdi oradan, hadi bakalım. kırk sekiz yok. Demek kumar hayatımız iyi gidecek. on yedi yok. kırk yok. kırk altı yok. otuz dört yok. sıfır dokuz göremedik. yirmi dört yok. on altı yok. otuz dokuz yok. on üç yok. yirmi dokuz yok. Ne vardı bir devam etse şöyle?
Belki yirmi katlar ya.
Olmuyor ya. Böyle oldu mu genelde bir katı veriyor. Veya bir de para destesi verip bir buçuğa tamamlıyor. on sekizi bulamadık. on iki yok. kırk beş yok. yirmi bir yok. yirmi beş yok. kırk biri bulamadık. Evet, maalesef bu kart. Neyse, en azından beş yüzlükleri kurtarmış oldu arkadaşlar. Bu videomuzda böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın arkadaşlar.